Levent Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, ben röportajımı öncelikle Levent Bey'i tanıyarak başlayacağım. Levent Bey kimdir? Sektörle tanışması nasıl oldu?
Levent Çakaloz, bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu bir İzmir vatandaşı. Sektörle e, üniversite çağlarımda bir firmada çalışarak başladım. Daha sonra bin dokuz yüz seksen altı senesinde Nazar Moda Evi firmasını kurarak yalnız başıma bu sektörde faaliyete başladım. iki bin üç senesinde de Nazarel Moda Limited Şirketi adında kurumsallaşma yolunda ilk e, adımlarımı attım. O tarihten bu tarihe de sektörde eski bir firmanın işletmecisi olarak faaliyetteyim.
Değerli katılımcılarımız ve ziyaretçilerimiz, fuar süresince A Design Area alanında moda dünyasının önde gelen markalarını ve tasarımcılarını standlarında ziyaret edebilirsiniz.
Harika. Ben e, biraz burayı tanımak istiyorum. Yani Nazarel'den bahsetmek istiyorum. Ürün yelpazeniz çok geniş. Biraz tanıyalım mı?
Tüm saygıdeğer katılımcılarımız ve ziyaretçilerimiz
Neler yapıyoruz buralarda?
Nazarel Moda Limited Şirketi farklı farklı e, alanlarda faaliyet gösterdiği dönemler yaşadı.
davetlidir. Dear exhibitors and visitors, you can visit leading brands and designers of the fashion world at their booths in Hall eight Designers area during the fair.
Önce Anadolu'ya toptan satış, daha sonra İzmir'de e, parakende sektöründe farklı iki üç lokasyonda mağazalaşma.
All our esteemed exhibitors and visitors are invited.
Bir belirli bir dönemden sonra da tekrar toptan hem Anadolu büyük şehirlerimizdeki e, first class müşterilere hitap etmek üzere, bir de Avrupa'da ve e, Orta Doğu ülkelerinde faaliyet gösteren iyi müşterilere hizmet vermek üzere ürün üretmektedir. Hem toptanda hem parakende de belirli bir aşamayı geçirmeye çalışmaktadır.
Evet. E, fuar nasıl geçiyor sizin için?
Fuarın daha bugün ilk günü. İyi olacağını ümit ediyoruz. İyi olması için dileklerimiz hep olumlu. Her şekilde güzel bir hazırlık yaptık. İzmir'deki bütün e, meslektaşlarımızla birlikte koleksiyonumuzu hem e, Orta Doğu ülkelerindeki Arap müşterilerimize e, hizmet vermek üzere, hem Anadolu'daki mağazalara hizmet vermek üzere, hem de İzmir'deki kendi parakendemizde, e, kendi parakende müşterilerimize servis vermek üzere çok güzel bir şekilde hazırladık.
Çok seviyorsunuz mesleğinizi. Ben bunu hissettim sizde. Hani e, amatör bir ruh dediniz ya, şuna dikkat ettim. Bir firmada çalışarak başlamışsınız.
Evet.
Ha, bu serüven oralara dayanıyor aslında.
Evet.
O heyecanı hala var sizde.
Zaten heyecan olmasa, aşk olmasa herhalde insan yaptığı işten mutlu da olmaz.
Evet.
Düşüncem bu yönde.
Yani ne yaparsak yapalım, severek yapalım, inanarak yapalım.
Aile firması olarak zaten hem eşim olayın mutfağında hizmet vermekte. Oğlum zaten bu işin hem okulunu okudu hem e, yani yani bundan sonrasında da İzmir'de yani otuz beş senelik bir firma olarak daha e, ileriki dönemlerde daha güzel hizmetler vermeye devam edeceğime inanıyorum.
Sizin yanınızda yetişiyor. Evet, buradan da eşinize, oğlunuza da selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Destekleri, emekleri büyüktür.
Sağ olunuz.
Peki ithalat, ihracat var.
Evet, hepsi var. Hem e, Anadolu'da hem Avrupa pazarında hem Arap ülkelerine aktif e, bir şekilde ürün ihracatı yapmaktayız. E, bütün bunların hepsini dediğim gibi aşkla yapıyoruz. İzmir'in, İSFAŞ'ın, e, İF Wedding'in fuar olarak bu konuda zaten çok ciddi katkıları var.
Çok başarılı.
E, bizler de bunlara e, destek vermek üzere katı, e, aralıksız on seneden, on bir seneden beri de fuarlara katılmaktayız. Bunların hepsi bir bütün olarak sonuçlanıyor. Bundan sonra da e, İzmir zaten gelinliğin başkenti deniyor.
Değerli katılımcılarımız ve ziyaretçilerimiz, fuar süresince B Hall fuayede sergilenecek olan Moda Devleti sergisini ziyaret edebilirsiniz.
Modayı e, hızlı bir şekilde takip ederek önemli şeyleri yapmaya çalışıyoruz. İzmir'den bir marka çıkartmak için sektördeki arkadaşlarımızla birlikte zaten ciddi anlamda bir e, dayanışma ve e, koordinasyon içindeyiz.
Tüm saygıdeğer katılımcılarımız ve ziyaretçilerimiz davetlidir. Dear exhibitors and visitors, you can visit Revolution in Fashion Exhibition, which will be displayed in Hall C Foyer during the fair.
Her türlü şekilde bunların sonuçlanacağını tahmin ediyorum.
All our esteemed exhibitors and visitors are invited.
İnşallah bu senede bunların meyvesini alırız diye düşünüyorum.
İnşallah diyelim. Son soruma geldim. Hedeflere ulaşabildiniz mi? İstediğiniz yer. Mesela buraları hayal ediyor muydunuz?
Elbette daha ilerisi de <laughs> hayal edilmekte ama e, hem ülkemizin yaşadığı zorluklar, hem sektörümüzün yaşadığı zorluklar, kriz ortamlarındaki e, koordinasyon ve belirli e, hedeflere ulaşabilmek için bazı e, şeyleri e, organize edebilmek adına birçok bilinmezi bir arada yaşattırıyoruz. Güzel şeyler olacaktır. İyi düşünüyoruz, iyi olmasını temenni ediyoruz çünkü.
Evet, tabii ne hedef ne de hayal bitmeyecek ama.
Muhakkak.
Biterse biz de biteriz. <laughs> Ee, biz bu yolda başarılar diyelim.
Değerli katılımcılarımız ve ziyaretçilerimiz, fuar süresince C Hall fuayede yer alan soğuk hava kabini alanımızda birbirinden farklı tasarım eksi otuz
Artık son sözlerinizi alın. Buraya gelen misafirlerinize, ekran başındaki izleyicilerimize, ya İzmir'e, tüm Türkiye'ye aslında. Buyurun. Son sözler sizin Levent Bey.
Her şey, her şey çok güzel olacak.
derecede deneyimleyebilirsiniz. Değerli katılımlarınızı bekleriz.
Her şey çok güzel olacak diyelim. <laughs> Evet.
Tüm saygıdeğer katılımcılarımız ve ziyaretçilerimiz davetlidir.
Bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere.
Dear exhibitors and visitors, you can experience many different
Başarılarınızla devam ediyorum.
Teşekkür ederim sizlere de.
designs degrees.
Çok sağ olun efendim. Hoşça kalın.